Titan, Satürn gezegeninin büyük bir doğal uydusudur ve Güneş sistemimizin en ilginç uydularından biridir. Titan, 5150 kilometre çapı ile Güneş sistemimizdeki en büyük ikinci doğal uydu ve Satürn'ün 82 doğal uydusundan biridir. Titan, 1655 yılında Hollandalı gökbilimci Huygens tarafından keşfedilmiştir. Huygens, Titan'ı Satürn'ün hemen yanında bulunan bir yıldız olarak düşünmüştü. Titan, Güneş sistemimizdeki yalnızca birkaç uydu arasında atmosfere sahip olanlardan biridir. Titan'ın atmosferi, Dünya atmosferine benzer bir şekilde azot, 98 ve metan, 1.4 gibi gazlardan oluşur. Bu nedenle Titan, Güneş sistemimizdeki yaşanabilir gezegen arayışlarında bir adaydır. Titan'ın yüzeyi, ısıtılmış metan ve diğer hidrokarbonların denizleri, gölleri ve nehirleriyle kaplıdır. Dünyanın karbonhidrat tabakasının tersine, Titan'ın karbonhidrat tabakası sıvı metandan ve etanolden oluşur. Titan'ın yüzeyi, doğal kaynakları ve iklimi nedeniyle Dünya'ya benzemektedir. Dünyada olduğu gibi, Titan'da da rüzgarlar, yağmurlar ve buzullar mevcuttur. Titan, 27 günlük bir yörünge periyodu ile Satürn'e bağlıdır ve bu süre içinde Satürn etrafında bir tam tur atar. Avrupa Uzay Ajansı ESA ve İtalya Uzay Ajansı SES tarafından ortaklaşa yürütülen Huygens görevi, 2004 ila 2017 yılları arasında Titan'ı ziyaret etti. Aracı, Titan'ın yüzeyini, atmosferini ve doğal kaynaklarını incelemek için bir dizi enstrüman taşıdı. Huygens modülü ise 2005 yılında Titan'ın yüzeyine başarıyla indi ve yüzey hakkında detaylı bilgi sağladı. Huygens görevi sırasında Titan'ın kutuplarında sıvı hidrokarbon denizleri keşfedildi. Bu denizlerin bazıları Dünyanın büyük okyanusundan daha büyük olabilir. Titan'ın en büyük volkanik dağı, dünyadaki en büyük volkanik dağı olan Kea'nın yarısı kadar yüksekliğiyle dağıdır. Titan'ın yüzeyindeki dağları, ovaları, vadileri ve gölleri, dünyanın yüzey şekillerine benzer. Ancak Titan'ın yüzeyi hala keşfedilmemiş bölgelerle dolu ve Huygens görevi sırasında keşfedilen yerlerin sadece küçük bir kısmı keşfedildi. Titan'ın atmosferi, Dünyanın atmosferinden farklı bir şekilde hareket eder. Titan'ın atmosferinde, yüzeyin hemen üzerinde yoğun bir atmosferik katman bulunur ve bu katmanın üzerinde daha az yoğun bir katman vardır. Bu nedenle Titan'ın yüzeyine iniş yapan uzay araçları paraşüt kullanarak indirilir. Titan, Güneş sistemindeki yaşam arayışlarında bir aday olarak değerlendirilir. Ancak Titan'ın atmosferindeki metan gibi gazların güneş ışığıyla etkileşimi sonucu oluşan organik moleküller, dünyadaki hayatın biyokimyasından farklı olabilir. Titan, gelecekte dünya dışı keşifler ve uzay yolculukları için önemli bir hedef olabilir. Titan'ın zengin kaynakları, gezegenimizdeki endüstriyel uygulamalar için potansiyel kaynaklar sağlayabilir. Titan hakkındaki keşifler, insanların evrende ne kadar az bildiklerini gösteriyor ve Güneş sistemimizin diğer uzak ve ilginç yerlerini keşfetmek için heyecan verici bir ilham kaynağı oluşturuyor.